Ancak çok büyük bir ilgi olursa neden oynamayalım tekrar?
Evet. Aa, böyle bir açık kapı bıraktı.
Saçmalama ya.
Çok güzel. Arkadaşlar benim sayemde mi oluyor acaba diyeceğim şimdi.
Altına yorum, 100 tane yorum yazın, size oynayacağız.
Evet, evet. Bugün programı YouTube'a koyuyorum.
Ay çok kötü.
Instagram'a koyuyorum. Bütün sitelere.
Kusura bakma, bunu da yapmak zorundayım.
Yorum yapıyorsunuz. Devam edin ya da bırakın.
KADERCAN bir askerlik hikayesi anlatıyor.
Ay.
Böyle çok minicik söyleyeyim. Belki biz bu serüveni bitirdikten sonra başkaları, başka
Hı hı.
Evet.
nefesler bunu oynamak ister.
Evet.
Bir tek kişilik ya da belki metne başka türlü bakıp <laughs> ben yaşarken başka türlü bakmayı.
Vallahi biraz kolay girmezler gibi geliyor bana. Çünkü böyle bir karşılaştırma olacak diye çekinebilirler.
Bir 5-6 sene sonra belki.
Hemen olmaz bu bence.
Evet aynen.
Evet, bir zaman geçtikten sonra belki, şu anda değil.
Onu izlemeyi de merakla bekliyorum.
Evet, evet, ben de çok merak ederim.
<laughs> Değil mi?
Küçük bir not şey yapayım. Yani oyunu izleyemeyenler için Habitus Kitap bu oyunun metnini bastı 2 yıl önce.
Hı.
Oyunun metnini edinebilirler ve okuyabilirler.
Çok güzel. Tamamı var. Edinebilirler. Oradan sahneye hazırlayabilirler yine de kendilerince.
Beni evlerine çağırıp oynatabilirler.
Deniz'i evlerine çağırıp
Aa, evet, fikir alabilirler.
<laughs>
oynatabilirler.
<laughs> Güzelmiş.
Beni evlerine çağırıp yönettirebilirler.
<laughs>
Her türlü hizmetimiz...
Seni.
Açığız diyorsunuz.
<laughs> Çağırmayın beni eve,
Evet, iyi o zaman.
<laughs> Aynen.
çağırmayın.
Tamam, o zaman tadında bugün bırakıyoruz. Alkışınız bol olsun.
Çok teşekkürler.
Deniz'in
Teşekkür ediyoruz.
Çok tatlısın.
biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Çünkü 90 dakika gibi bir performans, tek kişilik oyun hiç kolay değil.
Estağfurullah. Hı hı.
Bugün çok merakla bekliyorum ben aslında.
Ben de.
Çok heyecanlıyım açıkçası.
Ben de ben de.
Yani görmediğim için de üzgünüm ama dediğim gibi hep bir şeyler oldu ya.
Tabii tabii hayat yani.
Bazen olmayınca olmuyor
Aynen.
Aynen.
ama yakalamış olmak beni çok mutlu etti bugün.
Bizi de, bizi de.
Bizi de.
Evet, Allah yolunuzu açık etsin
Hoş geldin.
Çok teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Teşekkürler sizin de.
Tiyatrolarımızın alkışı bol olsun, seyircileri bol olsun, gişeleri bol olsun inşallah diye.
Kralına diss atıyor aklınca. Yo motherfucker. Ayrıca ben küfretmiyorum, tamam mı? Evet. Ya kızım. Ben sana seni seviyorum demeye utandığım için aynen öyle her seferinde sana olan aşkımı haykırıyorum ben ulan. Neyse. Kader hadi kalk, komşu gelecek. Aa, ne komşusu ana ya? Sabahın körü daha. Elinin körü. Elinin saat 10 oldu. Ana yapma acı bana bak, gözlerim kapalı, aklım firarda. Ne yapayım? İçeride gideyim yatayım mı ben biraz daha? Çık git. Kaç kere telefon ettim onu da açmıyorsun. Şarjım bittiydi ana. Git ekmek al kader. Yemek yiyeceğiz çıt çıt çıt. Ondan sonra da konuşacağız seninle evladım. KADERCAN. Selamun aleyküm abi. Allah Allah. Aleyküm selam koçum. Ben bir ekmek alabilir miyim abi? Al oradan koçum. Yalnız ben bunun parasını sana sonra vereceğim abi. Lan! Oğlum. Ekmeğin de veresiyesi mi olur lan? Olur abi. Benim de içimden ekmek vermek gelmiyor oğlum o zaman. Abi. Yap la işte. Gülerek.
Medet amca yeter artık ama kapına çık Müslüman adamdın hani la. Anam evde aç ekmek bekler. Oyalamayın beni bu maddi kaygılarla. Öküzler gibi içip camiye giden sen adalet beklersin görünmezlerden. Ha hukuk senin neyine Nedret amca. Bir ekmek aldık lan göt, hadi uzatma. Siktir git lan! <laughs> Bizler geldi. Evde olsaymışsın alıp götüreceklermiş seni. Yaşın geldi zaten kazık. Geç bile kaldın. Bir de bakaya mıymışsın? Neymişsin? Öyle bilmediğim anlamadığım şeyler. Öyle gidiyorsun işte. Dönünce de iş bakacağız sana. Ne kaldın öyle evladım? Ağlamayacağım lan. Ha, anam bütün gün çalışsın el alem için yemek yapsın, kendini paralasın, ben öyle evde yan gelim yatayım yok artık Kader Bey. Hayat böyle evladım, alışacağız. Tamam ana ya. Başlatma şimdi bana anadan! Tamam dedik ana, anlamıyor musun? Tamam. Aferin, güzel yemeğini ye o zaman. Ordusunun bana ihtiyacı var. <laughs> Ya Can sen emin misin? <laughs> Eminim. <laughs> Allah Allah. E peki biz ne olacağız abi? Bekler misin beni kız?
Ya.
Dedim bir sessizlik oldu. Kızım düşünmeden cevap versene, bekler misin beni? Ay tabii ki beklerim Can, saçmalama, beklemez miyim? Ben beklemek zorundayım. <laughs> Da sen şimdi ne kadarlığına yoksun yani abi? Ne bileyim 12 ay falan diyorlar. <laughs> Oha. Tersim çok kötüdür oğlum benim. Başka diyeceğin adam var mı lan? Benim adım Can. Raporum var Doktor Can. Alacağım herkesten intikam. Ne gülüyorsun lan? Jacob Teceli. Ne oluyor lan burada? Bir şey yok komutanım. Lan masaları ters çevirip oturtturum lan hepiniz üstüne tek tek. Sol sol sol. Abinin çok selamı var. Alaturka tuvalete alıştı mı kerata diye soruyor. Aramıyor demek kıza. Aramıyor anne, aramıyor. Ne bu ya, kız arıyor mu? Aramıyor işte. Tamam oğlum, niye bağırıyorsun? Manyak mı oldun oğlum sen? Tövbe tövbe. Fikrimi ateşleyip bidona. Benzini sen doldurdun ana. Kıpkırmızı yanan alev olurum. Söylemem sonsuz kor olurum. Uyanmam ben belki bu sabaha. İntihar mektubumu yazın buluta. Ertesi gün silah atmaya götürüyorlar bizi. Küçücük şapkamın altına saklanıyorum bütün gün. Ya Dobran ben sana bir şey soracağım. Oğlum senin bir şeyin vardır ya, neyin vardır? Üzgünüm oğlum. Sana ne lan? Size ne oğlum?
Bölükten içeri doğru yürümeye başlıyorum. Beni komutanlardan önce şafaklara az kalmış başka askerler karşılıyor. Kardeş, sen la sen ha, sağ diyorum kelli. Çantan ağır bir şeye benziyor. Yardımcı olalım. Ha, yok ya sağ olsun ya. Ama iyi hissettirdi. Teşekkür ederim. Tarlayı ulan! Lastik gene başlıyor. Abi son bir şey soracağım. Allah belamı versin, son bir şey soracağım. Şimdi bu Galata Kulesi. İstanbul'da mıdır? Ha koçum ha. Sana gitsin. Televizyon odasındaki uğultu bıçak gibi kesiliyor. Buz gibi bir hava esiyor. Televizyonda bir bayrak. Çok teşekkür ediyorum size ama son oyunumuz olduğu için bütün ekiple sizi tanıştırmak çok isterim yani. Oyunumuzun yazarı, yönetmeni, her şeyi Murat Mahmutyazıcıoğlu.